Kral Mustafa geri döndü. Arkadaşlar evet, en son biz burada kalmıştık. Buradaki bu sığınakta kalmıştık. Uzun zamandır video çekmiyorum maalesef ki. Uzun zamandır size güzel güzel video atamıyorum. Çünkü arkadaşlar bana fikir gerek ama hastane gibi saçma fikirler önermeyiniz. Çünkü arkadaşlar şehir kurmuyoruz. Ve hepiniz biliyorsunuz ki ben nedense buraya mod paketi indiremiyorum. Var arkadaşlar, oyun kasmasın diye. Bakın şu an karakterim yürüyor gözükmüyor. Böyle daha iyi oynuyorum. Yani bakın şu an ekranda duruyormuş gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar sizle ya dostluk ağacı yapacağız. Şimdi arkadaşlar evet, az önce bir aksaklık yaşandı. Bir tane zombiyi kestik, yok ettik, parçaladık. Şunu da koyarsak heh. O orada bile var. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber neye geçecektik? Aldım mı pusula? Heh tamam, pusulalar buradaymış. Ev neredeydi arkadaşlar, onu unuttum. Keşke haritayı alsaydım be. Arkadaşlar ev neredeydi onu unuttuğum için yani nereye gideceğim abi ben? Allah kaldık arkadaşlar, zor diye ortada kaldık bildiğiniz. Hangi taraf evdi ki? Bir saniye arkadaşlar durun. İskelet bir gider misin? Arkada iskelet var. Vuramaz tabii ki de. Yani. Ona lan slime mı? Yok. Şimdi arkadaşlar benim sığınak nerede? Abi ben sığınağı ne yaptım? Tekne nerede? Her şeyi ne aldı? Arkadaşlar ben kayboldum la adada. Adada kaybolduk. Ana bildiğin kayboldum arkadaşlar. Ben aptal mıyım acaba? Dit. Neyse arkadaşlar. Nerede lan? Ha tamam, buralarda bir yerde olacaktı arkadaşlar, hatırladım. Hatırladım. İnşallah buralarda bir yerde diye hatırlıyorum ama burada değil miydi ya? Ben bulup gelsem mi arkadaşlar? Çünkü hatırlamıyorum. Şu tarafta diyor. Ora nereye gidiyor? Ada dışına. Ben arkadaşlar bulup geliyorum. İşte buldum arkadaşlar. Burada iglo var zaten. Arkadaşlar burada oyuncular buraya keşfe gelirse kısa bir süreliğine burada barınabilecek. Hem sıcak hem de arkadaşlar şöyle iglo ama içeride kamp ateşi var. XD. Bir de zombiler girmesin diye şöyle taş basamak koyduk. Ve herhalde doğru pusula bu arkadaşlar. Bakıyor. Alttan da bakıyorum.
Şimdi hemen gidelim. Bir tane tekne alalım ve ben oraya varıp geliyorum. Ha bir de arkadaşlar bugün şey olmuştu. Bilgi yarışması olmuştu arkadaşlar okulumuzda. Arkadaşlar katılsaydım net eş yani 5A ile eşit kalırdık ama tabii katılmaktan korktum biraz. Çünkü arkadaşlar en zekileri alıyorlardı. Ben sınıfta aşırı zeki olmasam da yani ben de sınıfta arkadaşlar 5.yim. Yani bayağı kişi arasından. Valla 5.yiz arkadaşlar işte. Yani ben de öyleyim. Çıkar mısın? Lan çık. Özür dilerim. Özür dilerim ama bunu yapmak zorunda bıraktınız beni. Sen de buraya gel. Sen de ne satıyorsun? Sattığın şeylere göre. Arkadaşlar şeyi satıyormuş. Çok efsane bir şey satıyormuş. Elmas satıyormuş. Yok yani abartmayalım. Şimdi şurayı da şöyle örttük müydü arkadaşlar, oldu. Tamam artık gidebiliriz arkadaşlar. Hangisiydi, bu muydu? Ha tamam buydu herhalde ya. Hemen şöyle şu taraflara doğru gidelim. Tamam. Evet bu. Şimdi arkadaşlar gitme vakti geldi bence. Neyse ben gidip geliyorum. Arkadaşlar şükürler olsun adayı bulduk. Bakın burada şey var, kuleler görünüyor. Ve burada da bizim kocaman tatil adası var. Yani geldik arkadaşlar. Bu arkadaşlar burada da zaten istediğimiz her şey var yani. O öyle bir avantaj da var. Bu ara arkadaşlar ikinci bir ada açmayı düşünüyorum. Yani inşallah bu seri bitmez. Yani bitmesini de çok ummuyorum. Çok güzel bir seri çünkü. En sevdiğiniz seri arkadaşlar bu. En çok abone olan, like atan kişiler yani bu seri, pardon arkadaşlar yok yani. En çok sevdiğiniz seri bu arkadaşlar. Direkt direkt. Bu arada bu kadar sandalı ben yaptım. İşsiz gibi bu kadar sandal yaptım arkadaşlar. Şunu alalım. Kıralım bunu yani. Bu da gerçi kas. Kas kas. Herkesin bir işine yarar ve artık şu pusulaları da yerine koyabiliriz diye düşünüyorum. Ve tamam. Geri arkadaşlar şu envanterimi ayarlamak kaldı. Şimdi arkadaşlar burada daha fidanlar var. Şu Türk bayrağı çok güzel ama buradan nereye yapabiliriz? Bayağı kasmaya başladı arkadaşlar oyunum. Tüm efektler geldi yani. Burada her şeyimiz var arkadaşlar. O biraz sıkıcı. Yani bu oyunda bu sunucuda her şeyimiz var. Allah'tan 2v2T sunucusu gibi değil arkadaşlar. Yani o sunucu öyle bir sunucu olsa yani harita batmış olurdu. Burada arkadaşlar ilk yapılan bina hangisi size söyleyeyim mi? Benim evim, Enes'in evi, Ahmet'in evi, Ama ilk yapılan binada arkadaşlar şuradaki gördüğünüz belediye binası. Gidelim bakalım hatta oraya bir. Ya da burada sınırsız su kaynağı, su farmı var. Şu farmı yazmış birisi oraya. Bunlar var ilk yapılanlar. Ya bir de ilk yapılan belediye binası da bu arkadaşlar. Yani hapishanesi var yukarıda. Kralın belediye binası. Yani kral, yani arkadaşlar biri belediye şey seçiliyor. Bir kişiyi kral seçiyoruz. Ve o kişi burayı yönetiyor. Bu kadar yani, basit bir mantık. O zaman arkadaşlar şöyle bir yer var. Burası çok boş kalmış. Burayı hemen açalım hatta. Buraya arkadaşlar şöyle odunlardan, pembe odunlardan yapalım. Daha güzel gözükür. Ha bir de bize makas gerek arkadaşlar. Gidip ağacın tepesi için birkaç şey almak gerek. Bu arada arkadaşlar hardcore'da geri dirilebiliyorsunuz. Eğer mod paketi kullanıyorsanız dirilebilirsiniz. Öyle mod paketleri var arkadaşlar. Yani öyle bir korkuyorlar ki arkadaşlar. Adamlar hardcore'da ölüyor, geri doğuyor. Ya da öyle mod paketleri var işte. Pocket Edition'la da yapılıyor ama neyse. Ve yağmur yağıyor. Neyse arkadaşlar ben şu odunları oduncudan alıp geliyorum. Arkadaşlar oduncuya geldim. Bakayım dedim. Aa, kardan adamlar duruyor. Kulelerimiz duruyor. Baktım burada böyle garip garip oklar var. Bunlar nereden geldi? Hiçbir bilgim yok. Ve burada da oduncu kulübesi var. Evet, kardeşimiz Ahmet Bey buradan çok bir şey yapmamış arkadaşlar. Öyle görünüyor burası. Yani tüm fıçılarda boş. Baktım daha demin. Boş arkadaşlar hepsi bildiğiniz. Ahmet Beyciğimiz oduncuyu boşa yaptırdı bize. Yani o kadar uğraştık ama yani kimse bir şey yapmamış, toplamamış. Bakın zaten hepsi boş. Şuna da bakalım. Yani klasik konsept. Neyse. Biz arkadaşlar artık buradan beyaz odunlardan mı yapsak, siyahlardan mı yapsak, pembelerden mi yapsak? Onu düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar siyah odun. Artık adamıza şöyle klasik odundan bir şey yapalım. Hep normal odunlarla yapıyoruz. Neyse arkadaşlar ben biraz daha odun toplayıp geliyorum. Şu yer var. Arkada bir ada ya oduncu var. Odun yeri var. Oradan bir odun toplayayım arkadaşlar. Sonra geliyoruz. Valla belediye başkanını kaldıralım. Çünkü arkadaşlar bu ne? Yani ormanı yakmak yasak ama bu yakmış. Ormanı bildiğiniz yakmış. Bitirmiş ormanı. Neyse. Arkadaşlar bu odunları biraz toplayıp geliyorum şöyle. O zaman mesai başlasın işte. Hey izleyici. Bir saattir videomu izliyorsun biliyorum. Ama bir like atıp abone olmuyorsun. Şimdi kontrol ediyorum. Bakıyorum. Abone olup like atmamışsın. Neyse. Bir daha karışmam. Abone ol, like at. O zaman videoya devam ediyoruz.
Bu ara arkadaşlar oyunun başında yaptığımız yapıları şuradaki lavlarla yapıyoruz. Ve zaten arkadaşlar kastırılıyorum. Bakın hatta burada 12 tane daha var. Ama bunlar bize yetmez daha arkadaşlar. Makas yapacağız demirlerimle. Ondan sonra arkadaşlar yani daha bunların yapraklarını kısacağız. Kıs kıs yapacağız. Neyse. Bu ara arkadaşlar ben bu video fikrini bir tane YouTuber'dan gördüm. Böyle dostluk ağacı yapıyor. Arkadaşlarıyla ortak kullanıyor. Ben de dedim bu fikri ben de kendi adamıza yapayım. Yani arkadaşlar YouTuber'lardan fikir çalabiliyorum. Yani çalmıyorum da alıyorum işte. Ve sonra o fikri kendi videomda da kullanıyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir gerçek var. Luna Park gibi fikirlerin, yani şu kanalda olan videoların %80 fikrini kendim üretiyorum. %20'sini de yani izlediğim YouTube, Minecraft YouTuber'ları var. Onlara bakıyorum. Adam adasının adı Dostluk Adası. Öyle bir şey işte. Adam gidiyor arkadaşlarıyla ortak şey yapıyor işte. Nasıl desem ağaç ev yapıyor. Orada ortak evleri oluyor. Öyle mesela. Şimdi bunlar anlayacak. Beni izleyen, eğer o kişiyi izleyen kişiler varsa, bu videoyu izleyip de onu da izleyen, onlar anlayacak kime abone olduğumu. Yani ben çoğu Minecraft YouTuber'ına aboneyim ama kötü olanlara değil, şu garip olanlara değil arkadaşlar. Ben klasik izleyiciyim, o kadar. İzleyici olarak klasiğim arkadaşlar. Neyse. Az kaldı biraz da lan benim odunum artmıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Benim eşyam artmıyor mu? Artıyor, tamam. Neyse herhalde arkadaşlar ben şizofreni mi oluyorum? <laughs> Baktım sana neyse şunları bir alalım. Hemen toplayalım. 45 tamam. Çoğalıyormuş. Ben de arkadaşlar bir an çoğalmıyor sandım. Bir baktım 44 falan. Neyse arkadaşlar ben hemen toplayıp geleyim. Şimdi de yapraklarda sıra. Evet arkadaşlar şu anda başka bir eve gittim ve makas yaptım. Şöyle hemen gidip arkadaşlar toplayayım. Ondan sonra geliyorum. Bu ara arkadaşlar zor değil yani bu yaprakları toplamak düşündüğünüzden zor değil. Direkt hepsini kırabiliyoruz. Bu yüzden de evet birkaç saniyede şöyle 39 falan fistan oldu arkadaşlar. Ya oldu bayağı. Hemen şöyle toplamaya devam edeyim ben. Tır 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 diye kırıyor arkadaşlar yani. Ratata diye kırıyor. Ratatatatatatatata bakın bitti hemen. Bunu aldık mı? Bakın şu an benim 64 bir stek 12, 19 tane falan var işte. Neyse ben biraz daha kasılıp geliyorum. Arkadaşlar makasım kırıldı ve bir tane elma çıktı. Yani şanslıyız herhalde. Hemen şöyle bakıyorum ve yani çok değil arkadaşlar. Ama bu kadar yeter gibi. Bu ara arkadaşlar full odundan yapacağım için çok fazla odun topladım. Tahtadan değil. Ağaç dediğiniz odundan olur arkadaşlar.
Neyse hemen şöyle ben bir yapı malzemelerini alayım. Balta kalsın, kılıcı gönder, bunu al, birkaç yemeğimiz, hemen elma kalsın. Başka da bir şey gerekmiyor. Neyse bu kadar yeter. O zaman arkadaşlar ben şunun bir yarısını yapıp geliyorum arkadaşlar. Başladık. Brawl Stars'lar, Leon, Spike, Crow. <laughs> Arkadaşlar canım sıkılıyor. Yani bunu yaparken biraz canım sıkılıyor. Çünkü tekim arkadaşlar. Eski ekip nerede? Eski ekip nerede diye soranlarınız bile var. Arkadaşlar bilmiyorum. Yani Enes gelmiyor videolarıma. Kuzenim desem kuzenim neredeyse hiç gelmek istemiyor. Diyor ki ben Brawl Stars'a gelirim ama Minecraft'a gelmem diyor. O da gıcık arkadaşlar. Biraz gıcık benim kuzenim. Yani öyle arkadaşlar. Çünkü adam diyor ki Brawl Stars'a gelirim, Minecraft'a gelmem diyorum. Gıcık mı? Gıcıklık mı bu? Gıcıklık arkadaşlar bu. Ben arkadaşlar o zaman bir daha onunla Brawl Stars canlı yayını yapmam derim. Bundan sonra öyle ben de bir daha Brawl Stars canlı yayını yapmam yani. Sen Brawl Stars çekerim diyorsan ben de Minecraft çekeceğim. O zaman yapmayacağım yani. Basit mantık arkadaşlar. Düz beyin. Düz beyin diye bir şey var arkadaşlar. Düz çalışacak beyniniz. O kadar. Yani derslere göre düz çalışmasın ama yani düz çalışacak beyin bedava. Sen Brawl Stars diyorsun. Tamam. Ben de Minecraft diyorum. Ne olmuş? Ha tamam, bir şey mi var? Sıkıntı varsa kanka gidebilirsin. Yani size demiyorum. Kuzenim bu videoyu izleyecek. İlla ki izleyecek. Şöyle bir çıkış yapsa, şöyle yukarıya çıksa ağaç ev daha güzel olur. Şu arkadaşlar hemen köklerini uzatalım. Kökleri de olacak. Yani ufak detaylar. Ufak ve kısa detaylar. Ve şurayı şöyle biraz büyütelim. Şöyle yaparsak hemen şöyle koyuyoruz etrafa doğru. Şu tarafa doğru kökleri gitsin. Şöyle ağacın böyle kökleri ta bu tarafa kadar uzansın. Rastgele bir şekilde. Çünkü arkadaşlar ağaçların kökleri rastgele. Rastgele bir şekilde gidiyor. Şöyle yaptık bu tarafa doğru. Yani güzel oluyor arkadaşlar ya. Şu hemen aynı şekilde şuraya da yaptık mıydı? Yani hatalı olsa da simetrik olmasa da güzel oluyor arkadaşlar. Ya da simetrik yapalım. Daha iyi olabilir arkadaşlar. Hemen şuraları kırdık. Arkadaşlar bu gidişle video çok uzun olur. Ben burayı tamamıyla bitireyim. Ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar burayı yapmak için hatta bakın burayı ben tamamlayamadım arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bir dahaki canlı yayında tamamlayacağız ama. Ya şimdi bayağı böyle steklerce odun gitti buraya zaten.
Canlı yayın yaparız belki bir gün. O zaman bu ağaç evi artık tamamlarız ama arkadaşlar bu kadar büyük yaptık yani bayağı 26 stack odun gitti, saydık bile arkadaşlar. Şunu da yiyelim. Hatta tavuğu yiyelim. Neden yiyoruz ki onu? Ve tavuk da çiğ diye nadiren açlık verdi bize. Neyse işte arkadaşlar bu kadar oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane reklamdegildir. Ufak bir şey göstereceğim size. Reklamdegildir bu ara YouTube. Haberin olsun. O zaman arkadaşlar onu da yaptıktan sonra videonun sonuna gelebiliriz. Arkadaşlar ben videoyu açık mı unutmuşum? Ne oldu? Sıkıntı oldu. Arkadaşlar böyle bir kanal var. Bu kanal çok güzel videolara sahip. Çok güzel editleri var. Bu kanala da abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Reklamdegildir bu ara. Ya bu kanal arkadaşlar çok güzel, çok iyi videoları, editleri var. Ya bu kanala da abone olmanızı tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı. Yani zaten onu dedik. Yani onu durdurup editörlükte editör koymuştur arkadaşlar onu. Herhalde inşallah koymuştur ya. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın, görüşürüz. O zaman Cerenimo Kral Ailesi sağlıcakla kalın. Görüşürüz.